Merhaba gençler. Töder AYT deneme sınavının geometri sorularına bakalım. Ne diyor ilk soruda? Cos 50 çarpı sin 10 artı sin 50 çarpı cos 10 bölü sin 20 çarpı sin 40 cos 20 çarpı cos 40 diyor. Şimdi cos sin, sin cos ayrıldığı zaman bu sinüs toplam fark formülü ama bir düzenleme yapayım ben buraya. Sin 10 cos 50 artı cos 10 sin 50. Bu düzenlemeyi yapmak zorunda değilim. Sadece daha rahat hani göstermek açısından yapıyorum. Payda ne diyor? Sin 20, sin 40. Bunları da düzenliyorum. Hani cos açılımı var aşağıda ama orada cos, cos sin sin diye ayırdığı için eksi parantezinde alıyorum. Cos 40, cos 20 eksi sin 40 sin 20. Sin 20 gelsin diyelim. Bu da eşittir diyorum. Şimdi sin 10, cos 50, cos 10, sin 50 bu sin toplam formülü. Sin 10 artı 50. Aşağısı da cos toplam formülü. Bu da cos 40 artı 20 yapıyor. Sin 60 bölü eksi cos 60. Bu da eşittir diyorum. Bu tarafa yazayım. Sin 60 kök 3 bölü 2 bölü eksi cos 60 eksi sin 30. Bu da eksi 1 bölü 2 yapacak. Bu da eksi kök 3 geliyor A şıkkı. Bir diğer soru ne diyor? X 0 ile pi bölü 2 yani 0 ile 90 derece arasında olmak üzere sin 3 pi bölü 2 artı x eksi 2 cos pi artı x özdeşi yani ifadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Şöyle mini bir düzenleme yapalım. Sin 270 artı x eksi 2 cos 180 artı x diyor. Şimdi 270 ve 90 sin'i cos, cos'u sin isim değiştirmesi yapıyor. Bu dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüs eksi işareti alır. O yüzden eksi oldu. Sin cos'a döndü. Bu eksi cos x yaptı. Şimdi cos 180 artı x. 180 ve 360 isim değiştirmez. Cos olarak gelir burası. Üçüncü bölgede kosinüs eksi olduğu için bu artı 2 cos x olacak. Artı 2 cos x eksi cos x. Bu da direkt cos x yapıyor.
Bir sonraki soru ne diyor burada? Böyle tam ekran yapalım. Aynen. Aklıma gelmişken. Ne diyor? ABC bir üçgen. CE AB'ye dik, BF AC'ye dik, AK açıortay. Şimdi yukarıdaki şekilde göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Önce bir bakalım. K burada gördüğünüz gibi yüksekliklerin kesim noktası. Diklik merkezi. O halde AK da devam ettirirsem yükseklik olacak. Bu bir. Şimdi AK ya da AH olarak bakayım direkt. AH hem yükseklik hem de tepede açıortayı verdiği için bu zaten yaki. Yani ikizkenar üçgen var. Aynı zamanda bu AH kenar ortayı da sağlar. B ve C taban köşeleri olduğu için taban köşelerinden çizilen yükseklikler bir kere birbirlerine eşittir. BF CE'ye eşit. Buna ek olarak hani yüksekliğin ayırdığı simetrik, şöyle yükseklik burada simetri eksenini verir. Sağında ve solunda kalan tüm parçalar birbirlerine eşittir. Simetrik olacak şekilde. Yani KE KF'ye eşit. KB KC'ye eşit. BE burada CF'ye eşit olacak. Ne diyor? AB AC'ye eşit. Zaten ikizkenar üçgen olduğu için AB AC'ye eşit diyoruz. Ve evet BK'da KC'ye eşittir. Üçü de birbirine eşit olacak. Bir diğer soru ne diyor burada? B köşesindeki açısı 90 derece olan ABC dik üçgeni biçimindeki bir kağıdın BC kenarı üzerinde BE eşit 3 santim, EC eşit 5 santim olacak biçimde bir E noktası alınıyor. Kağıt B köşesinden AE üzerine katlandığında B ile AC üzerindeki K noktası çakışıyor. Buna göre AK bölü KC uzun oranı nedir diye soruyor. Şimdi höst bu nereden çıktı? Şurayı bir temizleyeyim. Bazen böyle anlamsız doğru parçaları çizebiliyor. Bu E'den şu EK katlamasını burada belirtelim. Şimdi katlanan şekiller eş şekillerdir. Nasıl yani? Buradaki A, B, E ile yani B, K'ya katlandığı için buraya B üssü diyeyim. A, E, B üssü yani A, E, K eş üçgenler olacak. Dolayısıyla eş üçgenler eş açılara sahiptir. A açıları birbirlerine eşit. Zaten B ve K açıları birbirlerine eşit. E açıları da birbirlerine eşit. Yani AE çift taraflı açıortay olacak. Şimdi AE açıortay olduğu için önce şu üçgende bunu ayrıyeten belirteyim. Burası A, burası E.
Bura 3, bura 5. 3'e 3K, 5'e 5K olacak. Tabi açıortay olduğu için bunu zaten söylüyorum. Bir yandan da 3, 4, 5 üçgeni gereğince BC 4K 8 yaptı. K 2 olduğu için AB 6, AC 10 geldi. Bura 6. O zaman AK da 6 olacak. AC komple 10 olduğu için buraya 4 düşecek. AK bölü KC 6 bölü 4, o da 3 bölü 2 yapacak. 33. soru ne diyor burada? ABCDE düzgün beşgen, DEK üçgeni ok yönünde DK üzerine katlandığında E noktası L ile çakışıyor diyor. Şimdi burada DL'yi şöyle çizeyim. L'den de K'ya çizdiğimde eş üçgenler olacak. Yani E noktası buraya denk geldiği için buraya şöyle daha düzgün E üssü diyeyim. Yine buradaki DE E üssü K ile DEK eş üçgenler olacak. Uzunlukları da birbirlerine eşit olacak. Yani burada D'de tabii bir açıortay verecek. DE uzunluğu DE üssü uzunluğuna eşit olacak. Şimdi düzgün beşgen tepeden yüksek çizersem tabanı iki eş uzunluğa bölecek. Bir kenara 2A dersem DE de burada 2A, DE üssü de 2A yapacak. Şu üçgene dikkat edin. A'ya 2A bir 30 60 90 üçgeni var. F, L, D buradan 30 yapacak. Buraya 60 düştü. Bir iç açı 108'di. O zaman buraya 48 kalıyor. İki eş parçaya bölersek 24, 24 yapıyor. Zaten E açım 108 değil mi? 108, 24 daha. Şuradan direkt dış açıyı bulurum. Bak direkt DKE üçgenine bak. 24 artı 108 ne yapıyor? 132. Burası 132 gelir. 34. soru ne diyor? ABCD dikdörtgeni biçimindeki bir kağıdın AB kenarı üzerinde EB AE'nin 3 katı olacak şekilde. O halde diyelim AE K EB 3K bir E noktası alınıyor. Bu kağıt B köşesi üzerinden CE üzerine katlandığında BC ile CD kenarı çakışıyor. Buna göre şekil 2'de mavi boyalı bölgenin alanı S1 ve sarı bölgenin alanı S2 olduğuna göre S1 bölü S2 oranı nedir diye soruyor. Şimdi katlama sonrasında B noktası bizzat buraya geliyorsa şu iki üçgen eş üçgen olacak. Katlamada zaten burada açıortay oluşturduğu için bir 45-45-90 üçgeni elde ediyorum.
Dolayısıyla bura yine 3K, 3K geliyor. Burası K geldi. Yine 3K oldu. Alan taban oranından direkt gidebiliriz ama hadi biz şunu diyelim. Dikdörtgenin alanı dik kenarlarının çarpımından gidelim. 3K çarpı K, 3K kare. Ben buraya 3S dersem. Hani 3K çarpı 3K burada 9K kare. 9S yapacak. O zaman 9S bölü 2, 9S bölü 2 gelecek. Yani S1, S2, S1, 3S, S2, 9S bölü 2. Burası ne yapıyor? 6S bölü 9S. Bu da 2 bölü 3 yapacak. Cevap A şıkkı geliyor. 35 ne diyor? Şekil 1'deki ABCD karesi 4 eş dikdörtgen ve 1 kareden oluşacak biçimde kesilerek 5 parça elde ediliyor. Eş dikdörtgenler bir araya getirildiğinde şekil 2'deki gibi bir kare oluşuyor. Buna göre ABCD karesinin bir kenar uzunluğu kırmızı renkli karenin bir kenar uzunluğunun kaç katıdır diye soruyor. Yani şuradaki bir kenar uzunluğu buranın kaç katıdır diye soruyor. Kısa kenarlar birbirlerine eşit olacak eş dikdörtgenler olduğu için. Bura 4A yaptı. Şekil 2'de bir kareyi veriyorsa uzun kenarda 4A olacak. Yani burası 4A, burası A. Aynı zamanda bura A olduğu için de bura 3A olacak. ABCD karesinin bir kenarı 5A. 3A'nın kaç katıdır? Tabii ki 5 bölü 3 katı olacak. 36 ne diyor? B noktasında O merkezli R yarıçaplı çembere bağlı ve 4 pi R bölü 3 birim uzunluğundaki BC ipi gergin bir şekilde ok yönünde çembere sarıldığında ipin C ucu çember üzerindeki E noktasına geliyor. AB çap olduğuna göre OAE üçgeninin alanı aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Şimdi bakalım. Ne diyordu? Bir daha okuyacak olursak B noktasında O merkezli R yarıçaplı çembere bağlı 4 pi bölü 3 birimli uzunluğundaki BC ipi gergin bir şekilde ok yönünde sarıldığında C E'ye geliyor diyor. Yani bu 4 pi R bölü 3 o zaman burada zaten 4 pi R bölü 3'ü veriyor. Yarıçap R olduğunda diyor. Şimdi buraya ben alfa dersem yay uzunluğu nedir?
2 pi r çarpı alfa bölü 360 neye eşitmiş? 4 pi r bölü 3'e eşit diyor. Pi r, pi r gitsin burada. İçler dışlar çarpımı yaparsam 6 alfa 4 çarpı 360'ı verecek. 6 gitti. Burası 60 kaldı. Yani alfa 240 yaptı. Zaten burası 180 olacağı için buraya 60 kaldı. O A yarıçap, OR yarıçap. Aradaki bir ikizkenar üçgen oluşturdu. OAE ikizkenar üçgende bir açı 60 derece olursa bu eşkenar üçgene döner. Yani bir kenar uzunluğu R olan eşkenar üçgenin alanı R karekök 3 bölü 4'tür zaten. 37 ne diyor burada? Kesik dik koni biçimindeki abajurun üst taban çemberinin yarıçapı 6 birim. Yani şöyle belirtecek olursam burası 6 yarıçapı. Alt taban çemberinin yarıçapı bu 14 birim diyor. Yükseklikleri de vermiş. Alt ucunun yerden yüksekliği 18, üst ucunun yerden yüksekliği 24 birim. Abajurun yüzeyinin alanı kaç pi birim karedir diye soruyor. Şimdi burada yan yüz direkt abajurun yüzey alanı olmuş oluyor. Çünkü üst kısımda bir alan yok, boş. Alt kısmı da boş. Orada bir alan oluşmuyor dolayısıyla. Şöyle bakacak olursak, burada alanlar açılımlardan gidiyor ama önce şu görünen kısma bakacak olduğumda bura 6, 6'yı aynen aşağı indirdim. 14'ten düşersem 8 kaldı. 24 eksi 18'den bura 6 yapıyor. 6, 8, 10'dan burası 6 geliyor. Pardon, burası 6, 8, 10'dan 10 geliyor. Şimdi yanal alan zaten buradaki tüm alanı bize verecek. Bu da şöyle açıldığında bize şöyle daire diliminin bir parçasını vermiş olacak. Şimdi buradaki şu üstteki taban çevresi yarıçap 6 olduğu için bu 12 pi gelecek. Alttaki taban çevresi yarıçap 14 olduğu için bu 28 pi'yi verecek. Ama açılımda şöyle olacak. Burası 28 pi. Yani bunu düzlemsel açtığım zaman burası 12 pi. Şu yükseklik de bana şu arayı veriyor. Burada 10 yapıyor. Şimdi böyle bir alan formülü var dairede. O da nedir? Buraya S dediğim zaman ki bizden istediği alan S eşittir 28 pi artı 12 pi Bölü 2 çarpı 10. 28, 12 daha 40. 40'ı 2'ye böl 20. 20 çarpı 10. Bu da 200 pi yapacak, cevap Ceyhan. 38 ne diyor burada? Dik koordinat düzleminde alınan bir D doğrusunun orijine en yakın noktasının koordinatları eksi 6'ya 3 olduğuna göre bu D doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı nedir diye soruyor. Şimdi bunu şöyle alıyorum. Eksi 6'ya 3 diyor orijine en yakın noktasının koordinatları. Şöyle biraz daha zıt almalıyım sanırım. Şimdi orijine en yakın nokta demek bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını hesaplarken o noktadan dik çizeriz. Değil mi? Böyle bir şey gelecek. Yani burası orijin. Şu benim D doğrum. Orijine en yakın noktam buysa orijinden dik çizdiğim nokta da olmuş olacak. Yani orijinden dik çizdiğimde doğruyu kestiği nokta da bu olmuş olacak. K'nın koordinatlarının için ne diyordu? Eksi 6'ya 3. Yani bura 6 birim, bura 3 birim olacak ki bu sistem sağlasın. Zaten 90'dan dik indiği için bir Öklit bağıntısı var. Aynı şeyi şimdi doğru denklemini elde etmeme normalde hani gerek yok bu soruda. Hani şu y eksenini nerede kestiğini bulmak için. Mesafeleri buraya taşıyorum. Burası 3, burası 6 oluyor. Bu kez şurada bir Öklit yapacak olacağım. H kare P çarpı K, 6'nın karesi 36. 36 3 çarpı 12'ye eşit. Bura 12. Yani bu noktam 0'a 15 yapacak. Bir de yazabilseydim keşke. Yani direkt 15'te kesecek zaten. Koordinatı vermeye ne gerek var? Kestiği nokta ordinatı belli. 15. Ne diyor 39'da? Kenar uzunlukları 6 birim ve 12 birim olan <clears throat> dikdörtgen biçimindeki bir karton şekil 1'deki gibi makasla kesilerek 4 eşit parça oluşturuluyor. Bu 4 parça dik koordinat düzlemine aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Buna göre E ile F noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. 6 birim, 12 birim, 12'yi 4'e bölersem 3, 3, 3, 3 gelecek. Yani bura 3 birim, bura 3 birim, 6'dan 3 düş, bura 3 birim. Bura 6 birim, bura 3 birim, bura 3 birim, 6'dan 3 düş, 3 birim, yine 6 birim böyle gidiyor.
Şimdi yani burada doğru denklemini istiyor. Koordinatlar bana lazım. E'nin koordinatları 3'e 6 yapıyor. F'nin koordinatlarına bakacak olursam 3 birim buradan, 3 birim buradan, 6 da zaten buradan geliyor. Yani 6'ya 9 yaptı. F'nin koordinatları. Yanlış bir işlem yapmadık değil mi? 6'ya 9 F'yi verdi. 3'e 6 E'yi verdi. Şimdi önce eğim bulacak olursam. Eğim ordinatlar farkı yani 9 eksi 6'dan 3. Apsisler farkı 6 eksi 3'ten 3. 1 geldi. Eğim belli. Şimdi değişken bir P, X, Y noktası aldığımda doğru denklemini nasıl buluyorum? Y eksi 9 bölü x eksi 6 eşittir 1. X eksi 6 y eksi 9'a eşit. X eksi y eksi 9 artı 9 olarak geçecek. Artı 3 eşittir 0 verecek. Yani y eşittir x artı 3. Cevap C şıkkı geliyor. Son soruya geldik. Ne diyor? Şekildeki M merkezli çember x eksenine T noktasında teğet olduğuna göre bu çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Çember denklemi için zaten merkez noktasının koordinatları ve yarıçap bana yeterli geliyor. MT zaten direkt dik gelecek. Şu mesafem 2 ise burada bir dikdörtgen oluşturuyor. MT 2 yani R'yi buldum 2. Bu aynı zamanda merkezin ordinat noktasını bana verecek. Şimdi eksi 1'e 1. Burada 45 derecelik bir açı yapıyor. Değil mi? Şimdi burada 45 derece geliyor. Bir 45-45-90 üçgeni oluştu. O zaman bu noktam ne noktasıydı? Buraya E diyeyim. ET arası da 45-45-90'dan 2'yi verecek. Yani T'nin koordinatları 3'e 0. O zaman M'nin koordinatları yani merkez koordinatları 3'e 2 geldi. Merkez 3'e 2. Çember denklemi neydi? X eksi, hani merkez A virgül B dersek x eksi A'nın karesi, y eksi B'nin karesi R kare. O zaman burada x eksi 3'ün karesi artı y eksi 2'nin karesi R kareden 4'ü verecek. X eksi 3, y eksi 2, 4, o da E şıkkı yapıyor.